Aşıdan dolayı olabileceğini söylediler. Ben Mehmet Polat, Çekerek Beyürdü köyünde yaşıyorum. Ee, çiftçilikle uğraşıyorum. Aşağı yukarı yirmi yıldır falan hayvancılıkla uğraşıyoruz. Dün akşam vahim bir olay başımıza geldi. İneğimiz gebeydi. Gidip gelip kontrol ediyorduk. Son kontrollerimizde doğum esnasında inek doğum yaptı. Biz de yardım ettik tabii. Hayvan değişik bir şekilde doğdu. Bir ürperdik. E, kafası falan çok farklı bir şeydi. Veteriner abileri aradım, sordum. Korktum, aynen biraz irkindim. Veteriner abileri aradım, sordum. Onlar da aşıdan dolayı olabileceğini söylediler. Sonuç nasıl olur onu da bilemiyorum. Vallahi ilk görünce kafası yani hayvan kafasından daha ziyade e, çene büyümemiş. E, ağzı affedersin bu Doberman köpekleri gibi dili ağzına sığmıyor. Burnu bu yan tarafında, yanağında. Yani çok değişik bir şey hayvan. Kafası böyle top gibi, kafasının üstü pamuk gibi böyle, daha demek ki beyin oluşmamış. Çok farklı bir hayvan. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş yıldır hayvancılıkla uğraşıyoruz. Çok doğum esnasında bulundum. Çok doğum, hayvanımız doğum yaptı. Ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık.
Karatay bu kez hamilelere yapılan tetanoz aşısının bebeklerin sakat kalmasına yol açtığını söyledi.
Bebek yaştayken S M A hastalığıyla e, bebekler kaybediliyor yani.
E, e, tabii ki onun da sebebi annenin, hamile e, hanımların yanlış beslenmesi, hamile hanımlara yapılan aşılar. Yok böyle bir şey. Bu yeni çıktı. Yani ben şunu öğrendim. Hamile hanımlara, e, anne adaylarına tetanoz iğnesi yapılıyor, aşısı yapılıyor. Kardeşim, tetanoz aşısı yapılır mı? Tabii ki çocuklar sakat çıkar.
Mesela gebelere tetanoz aşısı yapıyor. Gebeye nasıl aşı yaparsınız? Gebelik immünsüpresif bir olaydır zaten. Deli saçması. Efendim tetanoz olmasın bebeği tet- Yeni doğan tetanozu eskiden evlerde doğum yapılıyordu. Göbeğini neyle kestikleri belli değil. Toprak koyuyorlar üstüne. Ondan oluyordu. Hacettepe'de meşhur bir hoca vardı. Bir aşı kongresinde onunla karşılaştım. Alişan dedi, sen ne dedin? Saçmalıyorsun dedi. Sen yeni doğan tetanozu hiç mi görmedin? Ben çok gördüm yeni doğan tetanozu. Ama bunların tamamı köylü çocuklarıydı. Hiçbir okumuş bir kadının çocuğunda ben tetanoz görmedim. Yeni doğan tetanozu görmedim. Böyle bir şey olamaz. Ama siz bütün kadınlara aşı yapıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Otoimmün tiroidit oluyor. Gidiyorsunuz o tiroid. Bakın ne kadar güzel para var bu işte. Ama bu ahlaksızlık, bu tıp değildir. Ahlaksızlık. Para kazanacağım diye siz bir insanın sağlığını bozmaya hakkınız var mı? Ömür boyu ilaç kullanıyor ondan.
Aşıdan